bile acı bir biçimde pistlerin üzerine anlamsız, peyzajdan anlayanlar bilir, leylandiler dikerek, ağaçlar dikerek alelacele bir millet bahçesi yapılması gayreti içerisinde hareket ediliyor. Şimdi milyonlarca İstanbul'un büyük kaygı içinde yaşamını sürdürdüğü bir dönemde buradan bir çağrıda daha bulunmak istiyorum. Gelin bu seferberlik ve ulusal birlik anında bir başka büyük proje yapalım. Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi ve geleceğini teminat altına alınan projesini yapalım. Gelin o büyük projeyi ıssızlığın ortasındaki bir coğrafyaya yapmayalım. 100 milyar doları insansız bir coğrafyaya gömmeyelim. Yani bu ülkede, bu şehirde Kanal İstanbul gibi anlamsız işlere asla ve asla ihtiyaç yoktur. Gelin bu kez bu yatırımı insanımız için yapalım. Yaşayan ve yaşatacağımız insanımız için yapalım. Devletin anlamının insanını yaşatmak olduğunu kadim tarihimizden hepimiz çok iyi biliyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başlarken en büyük ve en çılgın projemiz insanımıza, çocuklarımıza ve geleceğimize yatırım olsun. İstanbul'un her tarafını şantiyeye çevirelim. Ama hayat kurtaran şantiyelere çevirelim. Ekonomiyi canlandıralım, işsizlik kıskacındaki insanlarımıza da istihdam yaratalım. Ama güçlü bir kent var etmek için bunları yapalım. Bu kez ıssızlığa ve bir avuç girişimciye değil, yatırımı insanımıza hep birlikte yapalım. İstanbul yanında şu an eli böğründe bekleyen deprem bölgesine de benzer bir yaklaşımla göz atmaya ve hareket etmeye ihtiyacımız var. Bu çağrı büyük ölçekli insanlık projesi içindir. Her anında dikkatli, her anında bilimle hareket etmek çok mühim. Enkaz kaldırma adı altında bir trajedinin şu anda o bölgede yaşandığını gözlerimle gördüm ve uyarımı AFAD'a giderek en üst yetkililerle birebir 2 saat görüşerek bütün kaygılarımı kendilerine bilimsel raporları da teslim ederek anlattım.
Değerli katılımcılar, sosyal bilimcilerin olay dedikleri bir kavramları vardır. Diyorlar ki bazen büyük çaplı gelişmeler olur ama onlardan bazıları sonra tarihe olay diye geçer. Bazıları ise önce olay sanılır ama sonradan anlaşır ki saman alevi olma ötesinde bir etkileri de yoktur. Bir şeye eğer mevcut anlayışları, pratikleri, inançları ve gerçekliği bir daha geri dönmeksizin değiştiriyorsa işte ona olay diyoruz. Biz de deprem dolayısıyla yaşadığımız acı tecrübeleri bir büyük dönüşümün itici gücü haline getirmek zorundayız. Çünkü Kahramanmaraş depremi diye tarihe geçecek bu büyük afet, bu olay tüm geleceğimizi değiştirecek. Kırılma anıdır aslında. 1999 yılında Marmara bir büyük deprem yaşadı. Orada da büyük kayıplar yaşadık. Açıklanan kısmıyla 17 binin üzerinde insanımızı kaybettik. Çok sayıda yerleşim alanı etkilendi. Yer yer kaoslar yaşandı. Altyapıda, yollarda sıkıntılar çekildi. Kahramanmaraş depremi gösterdi ki aradan geçen 24 yılda ne yazık ki çok fazla bir şey değiştirememişiz. Hatta bazı şeylerin, bazı kurumlarımızın daha da kötüye gitmiş olduğunu acı bir gerçek olarak hep birlikte yaşadık. İmar düzeni bunun en iyi örneğidir. Kötü kentleşme, kötü yerleşim alanları. Devlet kurumlarının etkili müdahalesinde yaşanan sıkıntılar da bunun bir örneğidir. Lojistik alanında karşılaşılan koordinasyonsuzluk ve sorunlar da bunun bir örneğidir. Uzatmayayım ama belli ki 24 yıl afet alanında bir zihniyet ve yaklaşım değişimini ne yazık ki getirememişiz. Binlerce insanı kaybetmemize karşın 1999 Marmara depremi bir olay, bir milat olamamış. Çok daha büyük kayıpların ve yıkımın yaşandığı Kahramanmaraş merkezli depremin de aynı akıbeti paylaşmasına izin veremeyiz, vermemeliyiz, vermeyeceğiz. Bu konuda en kararlı duruşu milletçe mutlaka göstermeliyiz. Görüyoruz, yaşadıkları bu tür büyük olumsuzluğu bir milat haline getiren dünyada devletler, toplumlar, milletler var. Allah aşkına bunu başaranlar var ve bizim neyimiz eksik?
Nerede hata yapıyoruz? Nasıl bir yanlışı sürükleyebiliyoruz? Örneğin Şili yaşadığı büyük depremler sonrası dersler çıkarmış ve yaklaşımını neredeyse tümüyle değiştirmiş. Gelen turiste bir broşür veriyor. Diyor ki burası bir deprem ülkesi. Her an sallanabilir ama lütfen bulunduğunuz binayı terk etmeyin çünkü binalarımız sağlamdır. Şili, Güney Amerika'nın en dip coğrafyasında bunu başarabilmiş. Bugün bir başarı öyküsü olarak anlatılıyor ama ben de diyorum ki bizim neyimiz eksik Allah aşkına? Çocuklarımıza, gençlerimize, mini minnacık çocuklarımıza, saçı 15 gündür yıkanan, yıkanmamış çocuklarımıza deprem bölgesinde baktığımda benim hissettiğim duygu bu. Biz size bunu nasıl yaşattık? Gençlere de şunu söyledim. Biz bir başlangıç yapalım ama bundan sonra size çok güveniyoruz. Bizim yapamadığımızı, bizim başaramadığımızı sizler başaracaksınız diyor. Çağrım işte tam da bu noktada. Gelin yerel yönetimleri, merkezi yönetimiyle, üniversiteleriyle, bağımsız, özgür üniversiteleriyle ve meslek kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle ve uzman kuruluşlarıyla ama hepsinden önemlisi tüm bilinçli insanlarımızla, vatandaşlarımızla son yaşadığımız depremi bir milat, tarihe geçecek bir olay yapalım. Gelin resmi olarak 45 bine yaklaşan insanımızın, canımızın kaybıyla sonuçlanan bu büyük trajedi ülkemiz tarihi adına, milletimiz adına bir milat olsun. Kentlerimizi korku tüneli değil, yaşam ve insan merkezli mutluluğun ve huzurun teminatı olan yerleşkeler haline getirelim. Kentleri bir para basma makinası, bir rant aygıtı olarak değil, bundan uzaklaşalım, bunu hafızalarımızdan silelim. Kentlerimizi artık daha beton blokların değil, uygarlıkların bütün coğrafyaya çok güzel duygular, demokrasiden eşitliğe, özgürlükten mutluluğa duyguları yayan merkezler haline getirelim. Biz bunu yapabiliriz.
Bulunmanın bedeli biz bunu yapabiliriz değil, biz bunu yapmak zorundayız. Dünya tarihine baktığımızda bulunduğumuz bu coğrafyanın, bu kadim coğrafyanın bize verdiği bir sorumluluktur bu. Hatalarımızdan ders çıkararak daha güvenli, daha insani ve daha parlak bir geleceği hep birlikte 86 milyon insanımızla bu cennet vatanda inşa edebiliriz. Bunu yapabilecek insan gücümüz, entelektüel sermayemiz ve inanınız ki finans gücümüz de var. Artık milli bir hedefimiz, milli bir irademiz de olsun. Binlerce yıldır ortada duran yalın gerçeği artık görmezden gelmeyelim ve gelemeyiz.